2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi harika bir video olacak. Babam mı ben mi kazanacağız? Hadi şimdi başlayalım. Anne.
Merhaba Batu, hazırsan sorulara başlayacağım.
Hazırım anne.
Buradan 1, 2, 3, 4, 5 ve 10'a kadar gideceğiz. En sonda parola zarfımız var. Parola zarfına ulaşan kazanır.
Evet.
Soru 1. Başlıyorum. Sorularımız masal kahramanları ile ilgili.
Peki.
1. Pamuk Prenses masalında kaç tane cüce vardır?
7 cüce.
7 cüce. Baba 8 dedi. Baba kaybetti. Batu 7 dedi. 7 bildi. Batu 2'ye geçiyor. Soru 2. Kuleden saçlarını aşağıya sarkıtarak prensesi yukarı çeken masal kahramanı
Parızel.
Parunzel mi?
Rapunzel.
Rapunzel doğru cevap.
Uyuyan güzel değil mi ya?
Hayır, karıştırdı baba yine. 3'e geçiyorsun Batu. Aferin sana. 3. Kırmızı başlıklı kız masalında büyük anneyi yiyen hayvan hangisiydi?
Kız.
Köpek.
Kurt doğru. Baba yine karıştırdı. Batu 4'e geldi. 4'te uyuyan güzel eline ne batınca uykuya daldı?
Dede.
Elma.
İğne.
Yine evet, elmayı ısıran Pamuk Prensesi. Baba yine karıştırdı. O rakamlarımız uçtu ama olsun. 6. soruyla devam ediyoruz. Sahibini her türlü zorluklardan kurtaran, çizme giyen masal kahramanı kim?
Çizmeli kedi.
Çizmeli kedi, aferin. Baba bayağı geride kaldın ya. Şimdi devam ediyoruz. Soru 7. Üç küçük domuzcuk masalında kardeşler evlerini hangi malzemelerden yaptılar?
1 saman, 2 tahta, 3 tuğla.
Evet, 2 tahta, 3 tuğla, 1 saman. Aferin Batu. Ve 8.
Baba.
soruya geçiyoruz. 8. soru. Yalan söyleyince burnu uzayan masal kahramanı kim?
Pinokyo.
Pinokyo. Aferin baba, sen bildin, 2'ye gelebilirsin artık.
Hayır, ben bir.
Sen bildin, sen zaten ilerliyorsun.
Ben söylemiştim.
Soru 9. Prenses hangi hayvanı öpünce prense dönüştü? Aslan mı?
Kırbağa.
Kurbağa, aferin Batu. 9'a geçtin. Şimdi 10. soruyu soruyorum. Çirkin ördek yavrusu büyüyünce hangi hayvana dönüştü?
Çok güzel bir kuğu.
Çok güzel bir kuğu. Batu ona geldi. Aferin. Gel ona ve aç bakalım parola zarfını. Parola zarfında ne yazıyor? Babacık, size de çok teşekkür ederiz.
Babacık ben sana.
Aç bakalım mı?
Aç bakalım.
Göster.
Tuna küstü gitti.
Enes. Enes oturuyor.
Evet. Bize çevir onu. Çok güzel bir mesaj var. Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Mustafa Kemal Atatürk'ün lafı. Batucuğum arkadaşlarına bay bay de ve videoyu bitirelim.
Bay bay. Dın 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 dın.
Şimdi al bakayım parola zarfını yerden. Aç bakayım zarfı. Yok, şuradan kapağından açabilirsin. Evet. Çıkar bakalım mesajı içinden. Zarfı yırtmadan. Aferin. Zarfı yere koy. Hayır, zarfı yere koy. Yok. Evet, şimdi bana mesajı göster. Çevir bana. Yazıyı bana göster. Tamam. Aferin benim oğluma. Bir de şöyle tutalım. Bunu böyle tut. Aferin benim oğluma.